Şu mutfak duvarın üzerindeki o şeyler ne hiçbir fikrim yok ve onlar ne? Niye oradalar bilmiyorum. Ama şu an tek bildiğim şey bir sandviç yapıyorum ve Ikea'ya gidiyoruz. Evet, şu şekilde bir sandviç gerçekleşiyor. Son derece sağlıksız ve bir sürü paketli şeyin olduğu bir sandviç. Bu labne. Labne süreceğim, domates koyacağım, biraz da hardal koyacağım. Yani gayet idare eder ya, yapacak bir şey yok. Evet, neden Ikea'ya gidiyoruz? Şimdi genel olarak şu evlenme teklifi yüzüğümden anladığınız kadarıyla bir evlenme işleriyle uğraşıyorum. Birini seçtim. Kendisi gayet iyi biri. Bayağı beğendim kendisini. Dolayısıyla da bazı ev araçlara ihtiyacımız var. Bunlardan bazıları tamamlandı. Mesela karyolamız var ve mikrodalga fırınımız var. Ve sanırım ev kurmak için yeterli olmayabilir. Ve ayrıca keşke kendime çeyiz alan biri olsaydım. Hani böyle bazı kızlar çok fazla hani çeyiz falan alır ya. E, yani çoğu şey evlenene kadar neredeyse hani tamamlanmış olur falan. Yani ben o konuda birazcık şeydim. Onun yerine ayakkabıya yatırım yaptım. <laughs> Bir sürü Vans ve Converse'im var yani. Lazım olursa. Sandviçlerimin son halini merak ettiğinizi düşündüm ve hemen sizinle bu eşsiz görüntüyü paylaşmak istedim. Merhaba, şu an Ikea'dayız.
Evet.
Koltuk bakıyoruz. Hemen şöyle göstereyim.
Koltuğu Ikea'ya gelip telefondan bakıyoruz.
<laughs> Evet.
Yok. Bir koltuk beğenmiştik de onu neydi diye hatırlamak için.
Evet, çünkü ben böyle alta direkt yapışan koltuk sevmiyorum. Altını süpüre, süpüremiyorsun ya. O biraz problem. Bir de şu yanlarının, şu yan kısım var ya, onlarının biraz e, biraz ince olması lazım ki eşya sığdırmak zor olmasın eve, salona. Öyle, şimdi bakıyoruz.
Aynen.
İlk kez hayatımızda ilk kez Ikea'ya gerçekten bu koltuklara gerçek anlamıyla bakmak için geldik. Hani hiç böyle alıcı gözle, hep oturup böyle bir dinlenmek için oturuyorduk.
Aynen.
Şu an gerçekten bakıyoruz. Değişik bir his.
Hadi gidip bulalım. Parup ismi.
Varup.
Parup.
Varup.
P P. Duydun mu ne olduğunu?
Varup.
İnatla niye varup diyorsun? Parup. P.
Parup.
Evet.
Parup. Yanlış okuyorsun. Parup değil. O, ha o harf Ö diye okunuyor.
Tamam.
Pörüp diyor.
Öyle. Sen Ikea çalışanına öyle söylersin.
Pörüp. Koltuk var mı? Pörüp. Birazcık Norveççe bilgim var da.
Norveççe değil ama.
Bu İsveççe. <laughs> Olsun, Norveç.
Ama benziyordur.
Benziyor canım. Tınıları falan benziyordur.
Evet. Koltuğu buldum.
Çok bu. Nasıl? Güzel mi? Sana sormuyorum, seyircilere soruyorum.
Sen söylesen. Seyirciler söyleyin bakalım.
Bakın burada böyle oturup kitap okuyacağız. Burada film izleyeceğiz. Burada yemek yiyeceğiz.
Ne?
<laughs>
Yani istediğimiz gibi basit ve
Bence güzel.
kriterlerimize uyuyor.
Tamam, gel.
Hadi bakalım.
Taşıyalım.
Taşı.
Tamam, güzel. Sadece şey renginde karar. Bunun daha bir koyusu var.
Daha koyusunu istiyorum ben.
Aynen.
Şunun gibi olanı.
Evet evet. Ben de koyusunu istiyorum. Bu çok açık renk çünkü hoşuma gitmedi.
Yani hı.
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Toplantıya gitmek üzere olan kumaş pantolonunu giymiş bir...
İyi sus. Yani hiç bize uymuyor ama
Bunun renk olarak bu güzel. Rengi.
rahatlığı nasıl?
Bakayım. Güzel. Ya bunun yanı çok kısa. Mesela kafamı nereye koyacağım ben böyle?
Direkt oraya koyacaksın.
Şöyle yatarsam kafamı koyamam.
Ya aksine yastığa ihtiyacın yok. Kafanı oraya koyacaksın. Yat bakalım.
Evet.
Otur bakalım.
Oturayım.
C D.
See it more. Hoş.
Ha, bu sürekli ses çıkaran koltuk.
Hmm. Evde mesela mobilyalar falan hep şey olacak. Koyu gri, antrasit ama şeyler, ahşap olan şeyler beyaz olacak.
Boya.
Duvar boyası da koyu gri olacak yine. Mesela şu renk olabilir bak.
Hmm. Yani masa falan beyaz.
Aynen. Duvar şu renk olacak.
Duvar o renk olacak.
Aynen. Hiç karartmıyor. Benim odam mesela gri. Birkaç ton daha gri yapsam hiçbir şey olmazmış. Çünkü gardırop bembeyaz.
Okey.
Şimdi gardıroplar kısmına geldik. Böyle gardıroplara bakıyoruz. Şimdi şöyle, benim evimdeki gardırop ikea Hasvik, tamam mı? Bu da ikea Hasvik. Ama aynısı değil. Şimdi benimkisinin içindeki mesela iç, iç kısmı gri değil, beyaz. Bir de şu dış kapısının yapısı bu biraz böyle mat. Benimkisi hafif daha böyle şey. O zamanlar mat yoktu galiba. Biraz daha benimkisi parlak. Bu yüzden şimdi aynı olması lazım. Çünkü şöyle, ben zaten evlendikten sonra da yine o gardırobu kullanacağım. Çünkü benim alacağım gardırop o. Yani farklı bir şey almayacağım için yeni bir şey almaya gerek yok. Yanına Hakan'a ekleme yapacağız. İki kapaklı. Aynı olmazsa, hani renkleri tutmazsa sıkıntı. Ama o gardırop bana tek başıma yetmiyor mesela. Sen yanıma gelirsen bayağı sıkışırsın.
Eşyaların çoğunu atacaksın o yüzden.
Oğlum zaten giymediğim her şeyi dolapta sattım. Mesela bir senede üçten fazla giymediğim her şeyi sattım. Ama ne yapayım? Benim işim bu kardeşim. Kombin videosunu kim çekecek? Bak sana şu, şunu alırım görürsün. Arkandan.
Ne?
Sana şunu alırım görürsün.
Da.
Şey neydi o? Trifobia mıydı?
Evet, delik olursun.
Delik fobisi. E, sakın internette aratıp bakmayın, mahvolursunuz. Çok kötü hissedeceksiniz.
Bakacaklar şimdi öyle dedi.
E, bakmayın. Gerçekten bakmayın.
Ev masanın kapıda çoktan.
Delik fobisi diye sakın aratmayın. Gerçekten çok kötü şeyler çıkıyor. Şimdi tabak olarak böyle bir şey düşündük. Dümdüz. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Dünyanın en düz tabağı.
Ve hayır, çizilmiyor.
Çiz, çizilmiyor ama şimdi şöyle, Hakan bunu üç dört senedir kullanıyor ama hiç bulaşık makinesine koymadı. Çünkü bulaşık makinesi yok. Mesela çorba içmek için nasıl?
Bu güzel.
Yani mini salata, tek kişilik salata.
Tek kişilik salata için de güzel olabilir. Ama bu çok büyük mü acaba?
Yiyor, ben sevdim.
Evet. Porsiyonların artar Hakan, yapma. <laughs> Bak mat olması çok hoşuma gitti.
Bak.
Şöyle göstereyim.
Farklı.
Bakayım.
Renk olarak.
Böyle dolaba mesela suları falan böyle şeylere mi koysak diye tartışıyoruz. Bunlar termos. Ama ben aram, yani fikir ayrılığı yaşadığımız şey şu. Ben bunun şimdi şey var, siyah mat olanı var. Ben siyah matçıyım. Hakan da bunu biraz daha fazla beğendi. Bu mesela çerez kabıymış. Neden böyle?
Ne, çerez kabı mı?
Evet, bu çerez kabıymış.
Öyle mi diyor?
Şerefe yapıp iç.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum sizin de böyle siyahla alakalı o kadar şeyiniz var mı ama bunu görünce direkt çok hoşuma gitti ya. Şunun siyah olması ama çok ağır. Beğendiği her şeyin fotoğrafını çekiyor. Çünkü biz bunu taşıyıp yani otobüsle eve falan götüremeyecek kadar üşengeciz. Şöyle bir nihale buldum. Böyle bu tarafı gri, bu tarafı kırmızı.
Hmm.
Güzel.
Kesme tahtası bakalım.
Kesme tahtası cam alacağız galiba, değil mi?
Evet, bu ne tahta?
Bu, bu sunta bu ne?
Sunta hatta böyle.
Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. Happy kitty, sleepy kitty, purr, purr, purr.
Hmm, şey.
<laughs> Sizce bu ne?
Design Hakan Olsun.
Design Hakan mı? Hakan yazıyor üstünde, bakın. Bunun ne olduğunu hala anlamadım ama üzerinde Hakan yazıyor diye alabilirim. Sonuçta Hakan severim. Instagram'da sürekli teyzeler reel atıyor. Plastik doğrama tahtası kullanmayın diye. Kullanmayacağız mecbur. Vardır bir bildikleri. Bardak olarak da bunu düşündüm. Şöyle koyayım size. Hı. Ya Hakan'ın zaten evde bunu kullanıyor. Yani dört tane var. İki tane daha alırız, altı tane olur. Sıfır masraf. Gayet iyi. On numara ev düzüyoruz ya. Yani şöyle renkli şeyler pek hoşuma gitmiyor benim. Yani çok e, tasarımlı falan. Ya da böyle çift renkli şeyler de pek hoşuma gitmiyor. Hani alsam maksimum şunu alırım galiba. Böyle dümdüz. Rengi bir dakika. Ha, bu şekilde. Ama mesela böyle parlak şeyleri de pek sevmiyorum. Yani mat olması benim için daha iyi. Bakın bu parlak mesela. Ee, onun dışında yine beğenebileceğim şu, şu, şunun rengi fena değil. Yine mat olması güzel. Ama şöyle bütün bardakların aynı renk olması benim daha hoşuma gidiyor. Yani böyle bir sürü çeşit çeşit olması yerine bir tane böyle sadece şu grilerden olması daha hoşuma gider. Mesela düşünsene <laughs> dolabı açıyorsun, bütün bardaklar böyle. <laughs> Böyle dolap karşılıyor seni. Bir de Hakan'a espresso bardağı, aynen bunu göstermek için getirdim. Bu espresso bardağı için. Ya biz Türk kahvesi içmiyoruz, o yüzden espresso bardağı diyorum bu arada. Nespresso içiyor.
O yüzden espresso bardağı dedim. Yok. Bir şey söyleyeyim bak, ne zaman bir kafede şöyle bir bardaktan kahve içsem tadı hep çok kötü oluyor ve kahve çok kötü oluyor. Her zaman kötü oluyor tadı ve fiyatı çok fazla olmuş oluyor ve ben orada bir şeyler içmiş olduğuma pişman oluyorum.
Kadeh
Kadeh mi seçeyim? Hmm. Yani bilmiyorum, şarap konusunda çok bir bilgim yok. Hangisi daha iyi olur bilmiyorum.
Yani şu iyiymiş. Bunlar çok büyük.
Bu arada şuradan tutmamızın sebebi de yani şöyle tutmak yanlış. Ben bunu bir şeyden öğrenmiştim. Üniversiteye giderken bizim aynı fakültede, ben turizm rehberliği okuyordum. Aynı fakültede de şey vardı. Ne okuyorlardı Hakan onlar? Yok ya, yemekle alakalı bir şey okuyorlardı. Emin değilim, hatırlamıyorum bölümün ismini. Bana o öğretmişti Müge. Ee, buradan tutmamız lazımmış. Çünkü sapının olmasının sebebi şarabın sıcaklığını etki ediyormuş bizim elimiz. O yüzden buradan tutmak yanlışmış. Yani şöyle tutmanız gerekiyor. Buradan içeceğimi içtim ya.
Hı hı.
Sonra içtikten sonra bitince haza deyip böyle yere atıp bunu şey yapıyorum. Çöpe atıyorum.
Neden?
Ruslar öyle yapıyor.
Okuduk bir şey.
Bu çok tatlı ellemesi. Bu herhalde şey banyo paspası. Aynen banyo paspasıymış. Rengine bak. Bu basması çok zevklidir. Şimdi bu ayakkabımı çıkarıp üstüne basasım geldi.
Hı.
Şu renk benim saçımla, evet yine odaklamıyor. Çok güzel oluyor. Senin saç rengine de bu çok uyuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu da benim saç rengime çok uyuyor. Yeşil mi daha çok uyuyordu, bu renk mi?
Ben bunu daha çok beğendim.
Bak şimdi. Beni şimdi kürkle hiç görmedin hayatında ya. Beni kürkle hayal et.
Hı hı. İğrenç görünüyor.
Bak şimdi zengin gibi geleyim mi? Bak şimdi. Bir de e, Y K S'de birinci olmuş çoban olacağım şimdi.
Ha, bana benziyor.
Sana mı benziyor?
Evet.
<laughs> Manyak. Şu halıya bakalım mı? Gel.
Şu halı şu.
Aa, gel. Başlayayım mı?
Başla. Ben nasıl oynandığını unuttum. Böyle oynanmadığına eminim ama.
Tam üç saniyede sabunluğa da karar verdik şu. Ama bunu buraya yapıştırmışlar. Bu mat siyah, bu cuta siyah, her şeyi siyah. İlk başta bunu gördüm. Ee, ama yani ne bileyim, komple siyah olması daha iyi. Tamam. Bunun kodu da bu. O zaman bakacak başka bir şey kalmadı. Evet, bütün Ikea'yı dolaşıp her şeyin fotoğrafını çekip hiçbir şey almadık. Şu an aldığımız tek şeyi göster Hakan. Su. <laughs> Metrodayız. Metroyu bekliyoruz. Öyle, şimdi eve gideceğiz. En azından alacağımız şeyleri falan belirledik. Yani hani işte ne alırız falan.
O amaçla gittik zaten.
Olmazsa gittik şöyle.
Benim sadece hani bir sorun var. Bu konuda mesela böyle fikri olan varsa yazabilir. Mesela böyle koltuğun, işte halının falan her şeyin antrasit, gri, siyah tarzı renk tonlarında olduğu bir evde ahşabın beyaz olması çok mu böyle sıradan şey olur, işte alışılmış olur. Ya da böyle o size gösterdiğim, belki şuraya eklerim rengini. O tarz bir maviyle, ben mavi sevmem ama o tarz bir maviyle matchlersek sizce daha böyle wow mu olur? Nasıl olur? Wow. Duvar falan da bu arada gri olacak. Ne düşünüyorsunuz? Bakalım. Ama fikirlerinizi aşağı yazın çünkü hani ihtiyacım var. Ee, bir anda hani her şeyi böyle döşemeyeceğiz. Yani öyle bir ev, evlilik değil de daha çok böyle zaman içerisinde toparlayacağımız bir şey olacak. O yüzden e, fikirlerinize göre bir şeyler yapabiliriz. O, o plana göre. Merhaba. Bugün süper bir cumartesi günü. Ee, kitap okuma date'i yapacağız. Beraber Hakan'la dışarıda böyle piknik yapacağız. Çok güzel sandviç yaptım. Ondan sonra taşımak için o kadar fazla şeyim var ki bir sürü işte sandviç, termos falan. O yüzden gidip böyle en ince kitabı <laughs> seçtim. Yemin ederim. Hiç yer kaplamıyor. Muhteşem. Ee, normalde çünkü götüreceğim kitap böyle üç yüz sayfalık bir şeydi. Ama bel fıtığı olmak istemiyorum. Gerçekten şu çantanın ağırlığına bakın. Böyle bir çanta içinde. Pikniğimize gitmeden önce hemen hızlıca bir güneş kremi sürüyorum. Çünkü güneş kremi sürmemiz gerekiyor. Allah'ım çok yamuk oldunuz. Ve ben şu anda e, muhtemelen tarihi geçmiş bir güneş kremi kullanacağım. Bunu kullanacağım. Çok büyük ihtimalle tarihi geçmiş. Ama hani hiçbir şey sürmemekten iyidir herhalde ya. Renginde bir değişim yok. Rengi güneş kremine benziyor. Bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi benle dürüst konuşun. Harbiden ciddi ciddi böyle güneş kremini düzenli kullanıyor musunuz? Şimdi evde güneş kremi sür falan da hani diyorlar. Doktorlar da bunu öneriyor. Bana da dendi bu arada. Evde güneş kremi sürmemi söyledi doktor. Ama hani benim ekstra hani bu cildimdeki rahatsızlığımdan kaynaklı muhtemelen diye düşündüm. Ama bunu... Aha bitti. Bu da bitti. Bir bacağım eksik kaldı. Şu an elimde sadece bu güneş kremi var. Ya bunun gibi bittiler ya Hakan'da kaldı ya da kayboldu. Bir, bir şey oldu. Allah'tan sipariş verdim. Gelecek. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bütün maaşımız güneş kremine gidiyor. Yemin ederim. Şimdi bunu sıkacağım. Oh, bu renksiz ya. Süper oluyor. Baksanıza ya. Oh. Tüm bu pikniğimizin sırasında Hakan'ın tek görevi Dimes var ya, bu Dimes'in şeyleri, Cool Lime falan suyla karıştırıyorsun. Soğuk bir suya Dimes karıştırıp termosa koymak ve üçüncü deyişim bu. Ee, işte termos hazırladım mı, şunu yaptım mı falan. Hala diyor ki benim görevim neydi?
Evet, pehlivan gibi oldum. Bayağı böyle. Şimdi gidiyoruz. Hah, şu anda aşırı huzurlu. Böyle gölge bulduk. Etrafı göstereyim size. Böyle bisikletlerimizi park... Hakan ne yapıyorsun?
<laughs> Sinekler bastı beni.
Şu an bisikletlerimizi böyle buraya park ettik. Hakan'ın bisikleti de şurada. Ondan sonra ben piknik için sandviç hazırladım. Sen pikniğimiz için ne katkıda bulunacaksın?
Kahve değil.
Ah, bu benzersiz lezzete, lezzete asla hayır diyemiyorum. Hmm, bunu nasıl yapıyorsun? Nutella'nın gizli bir tarifi var.
Evet.
Aynı zamanda kitap okuma date'imiz için kitap getirdim.
Ya şu her şeyin sonuna date koymasak mı acaba?
Date yapıyoruz. Bakın kitabı kaç paraya almışım. Kitap ayrıcıma bak.
Güzel. Estetik.
Estetik mi?
Bence.
O şapkanın etiketi o. Buna estetik diyor.
E, renkleri falan güzel o yüzden.
Ve sandviçimin paketlemesine bakın lütfen. Böyle bir paketleme yok.
Muazzam.
Bu ne abi? Ben şey miyim, robot muyum ya? Süper paketleme. <laughs> Bu arada burası bir spor salonunun bahçesi. İnsanlar şuradan böyle spor tesisinin içine gitmeye çalış gidiyor işte. Biz de burada oturup sandviç yiyoruz. Spor yapmıyoruz.
Ne yalan söyleyeyim, spor için gram motivasyonum yok.
<laughs> Benim de. Bir ara yine yapıyordum.
Hmm.
Ya ama <clears throat> bilmiyorum, sıkıldım ya.
Hmm. Kediye benziyorsun.
<laughs> Uzaktan görenler.
Kedicim detone oluyor.
Acaba bundan bir sene sonra nerede olacağız?
Çin Halk Cumhuriyeti.
Londra.
Cidden bir sene sonra o kadar çok şey değişmiş olacak ki hayatımızda şu an olan.
Evet, bundan bir sene önce de her şey çok farklıydı. Farklı mıydı?
Çok değildi.
Değil. <laughs>
Hmm. Bu sene geçiş senesi. Bir kere evleneceğiz.
Bir sürü çocuğumuz olacak.
Hayır.
<laughs>
Size söz veriyoruz. Bu kanal çocuğu olduktan sonra o eski şeyi kaybolan bir kanal olmayacak.
Ne, asla çocuk çocuğumuz olmayacak. Söz mü lan?
Söz.
Bundan böyle beş sene sonra işte eski vloglarımızı izlerken kucağımızda beş tane çocukla <laughs> bu, bu sahneyi izliyormuşuz. Gel bu YouTube kanalının şey YouTube videosunun kapağı olsun bu. Şu anda termosun üzerinde duruyorsunuz. Ay düşüyordum.
Benim şimdi böyle en istediğim şey şu bisiklet ya. Geçen Hakan'la beraber dönüş yolundayız. Ee, dedim ki ben senin bisikletine bineyim, sen benim bisikletime bin. Ondan sonra abi bisiklet uçuyor bildiğin. Ben mesela böyle insan eforuyla, böyle kas gücüyle gidiyorum kendi bisikletimle. Hakan'ın bisikleti, şuradan markasını göstereyim size. Kendi gidiyor. Yorulmuyorsun. Yani manyak bir şey. Ne? Sen de şöyle bir hayat hayal ediyorum, tamam mı?
Hı.
Sabah uyanacağız. İşte havuç suyu, böyle işte yeşil, bilmiyorum, havuç, havuç güzel.
Neden hep havuç suyu?
İşte böyle yeşil sebzelerin falan suyunu sabah böyle içeceğiz. Ondan sonra koş hemen bak, bu arada bu saat böyle yedi civarları. Sonra saat yedi otuzda koşuya çıkacağız beraber. Ama böyle hani hafif tempoda böyle koşu. Sonra eve geleceğiz böyle çok hafif bir kahvaltı. Sonra işlerimize döneceğiz işte, ama kendi istediğimiz işi yaparak. Başkalarının şirketini büyütmek değil. Sonra e, de- devamını planlamadım artık gün içinde.
Mutlu bir şeyler de koyar mısın?
Mutlu mu?
Hı.
Tamam, sonra beraber beş kilo cips yiyip film izleyeceğiz bütün yıl.
Bah.
I'm falling with you, I'm standing with you, got it all in my hands, but I don't know how to breathe. I'm walking outside, taking in all the air, but I don't know how to breathe. I'm fading away under the lights,
Manyak! Ne vuruyorsun?
but I figured it out. This
Evet. Büşra çantaları topluyor. Şimdi ikea sırt çantasını da takacak.
Let's go.
Hiç eşit koymuşa benzemiyorsun.
Ha?
Bu
Eşit, ikisinin de ağırlığı eşit oldu.
cid-
Anlamayanlar için açıklayayım. Hafif olanı niye ben taşıyorum ki? Şöyle, benim şöyle bir takıntım var. Mesela marketten sonra falan ikimizin de eşit e, poşet taşıması. Hani birimiz daha ağır olmasın. İkimiz aynı yükü taşıyalım.
Evet, güçlü kadın modeli.
Güçlü kadın.
Hadi bakalım.
Evet. O zaman gidelim köyümüze dönelim.
Köyüne dön.
Bu çanta kombinime uymadı ama.
O da senin sorunun.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Şuraya.
You take my breath away.
<laughs>